Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Saymayla ilgili ÖSYM tarzı sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Devlet yurdunda karantinaya alınan hastalar ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. 52 tanesinde tat almama ve ateş, 24 tanesinde koku almama ve ateş, 72 tanesinde öksürük ve ateş belirtileri vardır. Buna göre karantinaya alınan hastalardan bir kişi kaç farklı şekilde seçilebilir? Arkadaşlar, toplamda burada 148 kişi var. 148 farklı kişiden bir kişiyi 148 farklı şekilde seçebiliriz. İnternet üzerinden kampanyalı pizza siparişi vermek isteyen Beyza aşağıdaki menüyle karşılaşmıştır. Kampanyaya bakalım. Bir pizza ile bir içecek 25 TL'ymiş. Buna göre kampanyadan yararlanarak sipariş veren Beyza kaç farklı şekilde pizza siparişi verebilir? Arkadaşlar, sucuklu, zeytinli, mantarlı, sebzeli, karışık olmak üzere 5 çeşit pizza var. Bu 5 çeşit pizzadan 5 farklı seçim yapabilir. Çarpı. Su, ayran, soda, kola, meyve olmak üzere 5 çeşit içecek var. Bu 5 çeşit içecekten 5 farklı seçim yapabilir. 5 çarpı 5'ten 25 durum söz konusudur arkadaşlar. 25 farklı şekilde bu kampanyadan faydalanabilir. 16 dairelik bir apartmanda tüm daire sakinleri yılın bir gününü çiçek günü olarak seçmişlerdir. Seçilen bu günde her daire sakini diğer daire sakinine çiçek yollamıştır. Buna göre çiçek gününde toplam kaç çiçek yollanmıştır? Daha önceki testlerin birinde kartpostalla ilgili soru çözmüştük arkadaşlar. Aynı mantıkla çözeceğiz. Bakın, bir tane daireden bahsedelim. Toplamda 16 daire var. Buradaki bir tane daire kendisi dışındaki 15 daireye çiçek yollayacak. İkinci daireye gelelim. O da kendisi dışındaki 15 daireye çiçek yollayacak. Toplamda 16 tane daire var arkadaşlar. Bir daire 15 daireye çiçek yolluyorsa 16 daire toplamda kaç tane çiçek yollamış olur? 16 çarpı 15'ten cevap 240 olur arkadaşlar. Kuryecilik yapan Cemil elindeki paketi Beyoğlu'ndan çıkıp Karaköy üzerinden Eminönü'ndeki adrese teslim ettikten sonra arkadaşlar bakın Beyoğlu'ndan çıkıyor, Karaköy üzerinden buraya da uğruyor, Eminönü'ne gidiyor. Eminönü'ndeki adrese teslim ettikten sonra tekrar Karaköy üzerinden Beyoğlu'na kullandığı yolları bir daha kullanmayarak geri dönmek istiyor. Arkadaşlar yine Karaköy üzerinden bir dönüş yapılıyor. Yani şuradaki yollarla işimiz yok.
Bu Beyoğlu'ndan Eminönü'ne direkt giden yollarla işimiz yok. Bunlar yokmuş gibi davranalım. Buna göre Cemil kaç farklı şekilde gidip dönebilir? Ve sorudaki ayrıntıya dikkat edin arkadaşlar. Beyoğlu'na kullandığı yolları bir daha kullanmayarak geri dönmek istiyor diyor. Şimdi arkadaşlar hemen kitabımı açayım. Bu konuyla ilgili bir açıklama yapmıştım. Kaçıncı soru olduğunu size hatırlatmak istiyorum. İkinci testin dördüncü sorusu. Lütfen o teste gidin. Bununla ilgili size orada bilgi anlatmıştım. Soruda yolları diyorsa farklı çözüyoruz. Yol diyorsa farklı çözüyoruz. Şimdi burada yolları dediği için sorunun çözümü şu şekilde. Arkadaşlar Beyoğlu'ndan Eminönü'ne gidecek. Bakın burada 4 yol var, burada 3 yol var. Beyoğlu'ndan Eminönü'ne 4 çarpı 3 farklı şekilde gidecektir. Yani 12 farklı durum söz konusu. Sonra kullandığı yolları bir daha kullanmayacak. Örneğin şuradaki yolu kullandı, buradaki yolu kullandı diyelim. Eminönü'nden Beyoğlu'na dönerken arkadaşlar bakın burada 2 yol var, burada 3 yol var. O zaman da 2 çarpı 3 durum söz konusudur. 12 çarpı 6'dan cevap 72 olur. Yine tekrar ediyorum. Test 2'de 3. soruydu galiba. Bir daha bakayım arkadaşlar. Test 2'de 4. soruda. Evet, test 2'de 4. soruya tekrar bakmanızı tavsiye ediyorum. Orada yol ile yollar arasındaki farktan bahsettim. Hemen 5'e bakalım. 2020-2021 Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu futbol sezonunda 21 takım ile oynanma kararı alındı. Pandemiden dolayı her bir takım birbiriyle birer kez maç yaparak ligi tamamlama kararı alınsaydı ligin başından sonuna kadar toplamda kaç maç yapılırdı? Şimdi 21 takım var arkadaşlar. Bir tane takımı düşünelim. Kendisi dışında 20 takım var. Dolayısıyla 20 maç yapacak. İkinci takımı düşünelim arkadaşlar. Kendisi dışında 20 takım var. 20 maç yapacak. Bu şekilde 21. takıma baktığımda kendisi dışında 20 takım olduğu için 20 maç yapacak. Arkadaşlar her bir takım 20 maç yapıyorsa 21 takım 21 çarpı 20 maç yapar. Ama lütfen şuna dikkat edin. Mesela 3 tane takım olsun. Arkadaşlar A, B ile maç yapacak, C ile maç yapacak. B, A ile maç yapacak, C ile maç yapacak. C, A ile B ile maç yapacak. Bizim burada hesapladığımız durumda bakın A, B ile maç yaparken B de A ile maç yapabiliyor. Yani iki kere birlikte karşılaştıklarını görüyoruz. Bu yaptığımız hesap budur arkadaşlar. 20, 20, 20, 20 diye yazdığımız şeyler her bir takımın aynı takımla iki kere maç yaptığını gösteriyor. Dolayısıyla bunu ikiye bölerek her birinin bir kere maç yaptığını bulmaya çalışıyoruz. Toplamda her biri birer kez olmak üzere kaç maç yapmış olur?
210 maç yapmış olur. Bunun şıkkını düzeltelim arkadaşlar. Cevap 210 olacak. Hemen 6'ya bakalım. 3 kişi hiçbiri aynı kapıdan girmemek koşuluyla 7 farklı giriş kapısı bulunan bir AVM'ye kaç farklı şekilde girebilir? Şimdi 7 farklı diyor arkadaşlar. Kapıların numaralarını şöyle yazalım. 3 tane de kişi var. Arkadaşlar buradaki kişiye bakın. Bu kişinin gidebileceği 7 kapı vardır. Bu kişi bir numaralı kapıyı tercih etti diyelim. Tamam. Bu buraya geldi. Geldik ikincisine. Arkadaşlar gidebileceği 6 farklı kapı vardır. Mesela o da buraya geldi diyelim. Gelelim üçüncüsüne. Gidebileceği 1, 2, 3, 4, 5 farklı kapı vardır. İşte arkadaşlar 30 çarpı 7'den 210 durum vardır. Gelelim 7'ye. İş başvurusu yapmak için sisteme kayıt olmak isteyen Hakan 5 haneli bir şifre oluşturacaktır. Şifre ile ilgili olarak şunlar biliniyor. Son iki hanesinde yıldız, daire, soru işareti karakterlerinden herhangi birini, ilk üç hanesinde FK harflerinden herhangi birini kullanacaktır. Kaç farklı şifre oluşturabilir? Birbirinden farklı dememiş arkadaşlar. Şimdi son iki hanesine bakıyorum. Buraya yıldız, daire, soru işaretinden biri gelebilir. 3 durum söz konusudur. Aynı şekilde buraya da arkadaşlar son iki hanesi dediği için yıldız, daire, soru işaretinden biri gelebilir. 3 durum söz konusudur. Şimdi ilk 3 hanesine FK harflerinden biri gelecek. Arkadaşlar buraya F ya da K gelebilir. 2 durum söz konusudur. Buraya da F ya da K gelebilir. 2 durum söz konusu. Buraya da F ya da K gelebilir. 2 durum söz konusu. Bunların hepsini çarpıyorum. 9 kere 8 72 oluyor arkadaşlar. Demek ki 72 farklı şifre oluşturabilirmiş. Aşağıda verilen şekilde belirli kurala göre giden adımlar verilmiştir. Mesela birinci adım arkadaşlar 4 tane sayı var. 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel olmuş. Şimdi bakacağız ama şurada 2 tane var. 2 tane var. O yüzden 2 faktöriyel. Toplamda da 4 tane sayı var. O yüzden 4 faktöriyel mi yazmış diye düşündüm. Devam edelim arkadaşlar. İkinci adımda ise toplamda 6 tane sayı var. 6 faktöriyel bölü. Şurada da toplamda 3 tane sayı var. Bölü 3 faktöriyel demiş. Buraya baktığımda toplamda 8 tane sayı var. 8 faktöriyel bölü. Arkadaşlar sol tarafta 4 tane sayı var. 4 faktöriyel olmuş. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım. Şıklardan kopya çekebilirsiniz. Mesela arkadaşlar 2n artı 2 faktöriyel dersem bakın birinci adımda n yerine 1 dediğimde 4 faktöriyel oluyor. N yerine 2 dediğimde 2 çarpı 2 artı 2'den 6 faktöriyel oluyor. N yerine 3 dediğimde 2 çarpı 3 6, 2 daha 8, 8 faktöriyel oluyor. Demek ki pay kısmını tamamladık, tanımladık, genel terimini bulduk. Şimdi gelelim payda kısmına arkadaşlar. Birinci adımda ne olmuş? Bir fazlası olmuş. O zaman buraya n artı 1 faktöriyel yazabilirim. 1 yazınca 1 artı 1'den 2 faktöriyel oluyor. 2 yazınca 2 artı 1'den 3 faktöriyel oluyor. 3 yazınca 3 artı 1'den 4 faktöriyel oluyor. O zaman n'inci adımda oluşan ifade arkadaşlar işte bizim bulduğumuz ifade oluyor. Cevabımız Bursa'dır. Bu tür sorularda şıklardan ipucu alabilirsiniz arkadaşlar. A ve N birer doğal sayı olmak üzere ifade verilmiş. N'nin alabileceği en büyük değer için A sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar adım adım gidelim. 11'in karesi çarpı. Burası 13 çarpı 12 faktöriyel. Burası 14 çarpı 13 çarpı 12 faktöriyeldir. Ve burada 12 faktöriyel parantezini aldığımda 1 artı 13 artı 14 çarpı 13 gelir. Bakın arkadaşlar burası da 14'tür. Yanındaki ifadeyle birleşince hatta 14 parantezini alırsam 1 artı 13'ten 14 çarpı 14 gelir. İfademi düzenliyorum. 11'in karesi çarpı 12 faktöriyel çarpı 14'ün karesi eşittir a kare çarpı n küp. Şimdi diyor ki n'nin alabileceği en büyük değer için a nedir? O yüzden burayı düzenleyeceğiz arkadaşlar. 11'in karesi çarpı 14'ün karesi 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 eşittir a kare çarpı n küp. Şimdi arkadaşlar bir kere burada bir tane 11 var. Burada da 2 tane var. Ne oldu? 11 üzeri 3 oldu. Devam ediyorum. Burada 14'ün karesi var. 7 ile 2'nin çarpımı da 14. 14'ün karesi ile 14'ü çarpınca 14'ün küpü gelir arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi kaç tane 2 var? Onu bulmaya çalışalım. Burada bir tane değil. Bakın 2 üzeri 2. Burası 2 çarpı 3'tür. Burası 2 üzeri 3'tür. Burası 2 çarpı 5'tir. Burası da 2 üzeri 2 çarpı 3'tür. İkilere bakacağız arkadaşlar. Toplamda kaç tane 2 var? Kuvvetlerini topluyorum. 2 artı 1 3. 3 daha 6. 1 daha 7. 2 daha 9. 2 üzeri 9. 9 tane 2'miz var. Şimdi 3 çarpanına bakın arkadaşlar.
Bir tane 3 burada. 2, 2 tane de burada 4, bir tane de burada 5. Arkadaşlar 3 üzeri 5 oldu. 5 tane 3'ün çarpımı 3 üzeri 5'e eşittir. Bir de yazmadığımız 5 var arkadaşlar. Bakın bir tane 5'imiz burada. Bir tane 5'imiz de burada olmak üzere 5 üzeri 2 var. A kare çarpı n küp diyorum. Buradan devam edeceğim. Arkadaşlar n küpü oluşturmaya çalışıyorum. Önce bakın 11'in küpü 14'ün küpü var. Şöyle bir parantez kullanalım. 11 çarpı 14 çarpı bakın parantezin dışı küp. Devam ettiğimde mesela burası 2 üzeri 3'ün 3. kuvvetidir. 8'in 3. kuvveti şeklinde yazılabilir arkadaşlar. Bunu da yazmış olduk. Buraya bir tane 3 dersem 3'ün küpü gelir. 3 üzeri 5 olması için dışarıya 3'ün karesi yazmam lazım. Bir de 5'in karesi var. Onu da dışarıya yazıyorum arkadaşlar. Ve bu ifade a kare çarpı n küpe eşittir. İşte buradaki parantezin içindeki ifade n'nin alabileceği en büyük değerdir. Hatta şurayı da arkadaşlar kuvvetleri aynı olduğu için ortak parantezde bu şekilde yazabilirim. 15'in karesi eşittir a kare ifadesinden. Buradaki ifadeler de birbirine eşittir. Kuvvetler eşit olduğundan a'yı 15 buluruz arkadaşlar. Ödevleri kontrol etmesi için bir öğrenci belirlemek isteyen Fazıl Hoca sorduğu soruya doğru cevap veren öğrencisini görevlendirecektir. Öğrenci cevapları verilmiş. Ödev kontrolünü hangi öğrenci yapar? Soruya bakalım. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı, rakamları toplamı 12 olan 4 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir demiş. Sıfırdan farklı olan rakamlarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'dur. 4 basamaklı düşüneceğiz ve rakamları toplamı arkadaşlar 12 olacak ve birbirinden farklı rakamlar olacak. Mesela birden başlayalım. Bir tanesi 1, diğeri 2 ise rakamları toplamı 3 oldu. Bunların toplamı da 9 olsun ki arkadaşlar toplamı 12 olsun. Peki 9 olabilmesi için ne diyeceğiz? 3, 6 diyebiliriz. 4, 5 diyebiliriz. Bakın burada iki durum var. 2'yi bitirdik. Gelelim 3'e. 1, 3 şeklinde. Rakamları toplamı 4 oldu arkadaşlar. Burası da 8 olsun ki toplamı 12 olsun. Mesela 8 olması için 2, 6 demeliyim. Ama burada kullandığım rakamlar ile burada kullandığım rakamlar aynı. Ne dedik? Biz burada 2'yi bitirdik. Dolayısıyla 2 rakamını kullanmayacağız. Peki 8 olması için başka ne diyebilirim? 3, 5. Fakat rakamları farklı olacak. Bunu da diyemem. Bir de arkadaşlar 4, 4 var. Rakamları farklı olacağı için bunu da diyemem.
1 ve 2'yi bitirdik. Peki 1 değil de şuradaki birden sonraki en küçük 4 sayıyı alırsak rakamları toplamı ne olur? 2, 3 daha 5, 4 daha 9, 5 daha 14. Başka olmuyor arkadaşlar. Olabilecek iki durum var. Şimdi bir tanesi için bakalım. 1, 2, 3, 6 rakamları kullanılarak rakamları farklı 4 basamaklı kaç tane sayı yazılır? Mesela burayı arkadaşlar bu rakamların hepsi gelebilir. O yüzden 4 durum söz konusu. Mesela burada 2'yi kullandık diyelim. Buraya 1, 3, 6 rakamı gelebilir. 3 durum söz konusu. 6'yı kullandık diyelim. Buraya 1, 3 rakamlarından biri gelebilir. 2 durum söz konusu. Burada da 1'i kullandık diyelim. Geriye 3 rakamı kalıyor. 1 durum söz konusu. 4 çarpı 6'dan 24 durum var. Yani arkadaşlarım buradaki sayıları kullanarak oluşturabileceğimiz 24 tane sayı var. Aynı şekilde buradaki sayıları da kullanarak rakamları farklı 4 basamaklı yine aynı hesabı yapacağız. 24 sayı yazılır arkadaşlar. 24 buradan, 24 buradan toplamda 48 sayı yazılabilir. Gülten doğru cevabı vermiştir. Cevabımız Edirne'dir. İnternetten kredi kartıyla alışveriş yapan Esra'nın telefonuna gelen kodun bir kısmı aşağıdaki gibidir. Kod ile ilgili şunlar bilinmektedir. Kod tek rakamlar ve ünlü harflerden oluşmaktadır. Peki tek rakamlarımız neler? 1, 3, 5, 7, 9'dur. Rakam dediğine göre tek haneli düşüneceğiz. Peki ünlü harflerimiz A, E, I, I, O, Ö, U, Ü'dür arkadaşlar. Tamam. Kod tek rakamlar ve ünlü harflerden oluşmaktadır. Kullanılan harfler ve rakamlar birer kez kullanılır. Yukarıda verilen şartlara uygun olarak kaç farklı kod oluşturulabilir? Hepsi birbirinden farklıymış arkadaşlar. Aynısını kullanmayacağız. O zaman burada 3'ü karalayalım. Çünkü 3 kullanılmış. Bir de E'yi karalayalım. Geriye arkadaşlar burada 4 tane, burada da 7 tane olmak üzere toplamda 11 tane eleman var. Buraya 11 elemanın 11'i de gelebilir. 11 durum söz konusu. Arkadaşlar sonra mesela Ö'yü kullandık diyelim. Geriye 10 tane eleman kaldı. 10 elemanın 10'u buraya gelebilir. Mesela 9'u kullandık diyelim. Geriye 9 eleman kaldı. 9 elemanın 9'u buraya gelebilir. 11 çarpı 10 çarpı 9'dan cevap 990 olur arkadaşlar. Kullandığımızı bir daha kullanmıyoruz. O yüzden birer azaltarak gidiyoruz. Evet, böylelikle ÖSYM tarzı sorularımızı da çözdük. Bir sonraki test görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.
Hız Yayınları.